<laughs> doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sevk etti keşke dedi bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim <laughs> aşağısından ona şöyle seslendi tasalanma Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirmiştir. <laughs> hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze, olgun hurma dökülsün. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا يا جزن Eğer insanlardan birini görürsen de ki, ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. <laughs> Nihayet onu taşıyarak kavmine getirdi dediler ki, Ey Meryem, hakikaten sen iğrenç bir şey yaptın. Ya kâne abûk imra ve ma kânet ummuk Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir insan değildi, annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Biz dediler, beşikteki bir sabi ile nasıl konuşuruz? Çocuk şöyle dedi. Ben Allah'ın kuluyum. O, bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana, namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak Kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. İşte hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur.

İsa şunu da söyledi. Muhakkak ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler Büyük güne şahit olunduğu zamanda Vay o kafirlerin haline onlar bizim huzurumuza çıkacakları gün başlarına gelecek olanları ne iyi duyarlar ve ne iyi görürler. Fakat o zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler. Sen onları pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar. Çünkü onlar bir gafletin içine dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken iş olup bitmiştir. <laughs> Yeryüzüne ve onun üzerindekilere ancak biz varis oluruz ve onlar ancak bize döndürülürler. وَاذْكُرْ <laughs> فِي Kitapta İbrahim'i an. Zira o sıdkı bütün bir peygamber verdi. <laughs> bir zaman o babasına dedi ki: "Babacığım, duymayan görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlamayan bir şeye niçin taparsın <laughs> Babacığım hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi Öyleyse bana uy ki seni düz yola çıkarayım. Ya abati la ta'budiş şeytana, inne şeytana kana lirrahman asiya. Babacığım şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan çok merhametli olan Allah'a asi oldu. Ya abati inni Babacığım, Allah tarafından sana azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum لئن لم تنتهي babası ey İbrahim dedi sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım uzun bir zaman benden uzak dur Ala aleyke rabbi innehu selam sana dedi Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim çünkü o bana karşı çok lütufkardır Ta'tazinu ve min ve rabbi ve rabbi sizden de Allah'ın dışında taptığınız şeylerden de uzaklaşıyor ve Rabbime yalvarıyorum umulur ki Rabbime dua etmemle bedbaht olmam. <laughs> Nihayet, İbrahim, onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden uzaklaşıp, bir tarafa çekildiği zaman, biz ona İshak ve Yakub'u bağışladık ve her birini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk. Kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا Kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o, ihlas sahibiydi ve hem Rasul hem de Nebi'ydi. جَانِبِ الطُّورِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا Ona, Tuğr'un sağ tarafından seslendik ve onu, fısıldaşan kimse kadar yaklaştırdık. Rahmetimizin bir sonucu olarak ona kardeşi Harun'u bir peygamber olarak armağan ettik. Kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o sözüne sadıktı, Resul ve Nebi'ydi. Halkına namazı ve zekatı emrederdi. Rabbi nezdinde de hoşnutluk kazanmış bir kimseydi. Kitapta İdris'i de an. Hakikaten o, pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Onu üstün bir makama yücelttik. أُولَٰئِكَ işte bunlar, Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerden, Adem'in soyundan, Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan, doğruya ulaştırdığımız ve seçkin kıldığımız kimselerdendir. Onlara çok merhametli olan Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı.